Ya ya yani herkes kayıp mı? Ama ben oradan ayrılırken hepsi mışıl mışıl uyuyordu. Başlarına her ne gelmişse çok hızlı gerçekleşmiş olmalı. Hmm, neler olduğunu öğrenmek için aklıma tek bir yer geliyor Yaman. Çifti çevir. Hı hı. Nasıl uyanmam nasıl? Çiftlik sahipleri vadiye gelip herkesi yakalıyor ama benim ruhum bile duymuyor. Kendine bu kadar yüklenme Yaman. Ayrıca bunu yapanlar çiftlik sahipleri değil gibi. Ha? Sonra, sonra. oraya koyarsanız eve nasıl gireceğiz? Çok yorulduk Gürbüz patron. Biraz dinlensek olmaz mı? Zamanında çiftliğe at getirebilseydiniz Şimdi sizin yerinize onlar taşıyar olurdu Nuri Efendi. Ama yok. Çiftlikte tek bir at bile yok. Onun yerine iki beceriksiz var. Patron haklı Nuri. Çiftlikte hiç at yok. Onun yerine iki... Ha? Biz varız. Aa, bizden bahsediyormuş. Hmm. Yürü Hulusi. Yürü. İyi de çiftlik sahipleri değilse kim peki? Yoksa kurtlar mı? Bu iş kurtları biraz aşar ama yine de bir yoklasak iyi olur.